Birbirinize çarpmayın lan. Aferin oğlum. Aferin, sev kardeşini. Oo. <laughs> Mutlu çocuklar bunlar. Bunlar mutlu çocuklar. Çok mutlu çocuklar bunlar. Yaşasın. Yaşasın Deniz o. Evet Bora da hadi. Hadi Bora dönsün Bora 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 Bora. Mutlu çocuk bunlar. Mutlular. Aslan parçalarım benim. Evet Bora hala ayaktasın. Efendim? Zikri. Zikri gelecek.
Zikri aklıma geldi.
<laughs> Zikri diyor. Deniz, yarın okula gideceksin mi? Kime gideceksin? Kime gideceksin? Bora, yarın okula gideceksin mi? Kime gideceksin? Kime? Halaya mı gideceksin? Okula mı gideceksin? Kime gideceksin Bora? Halaya, tamam oldu. <laughs> Halacı.